Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, İskoçya'nın Glasgow kentinde gerçekleştirilen yirmi altıncı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'nda, C O P yirmi altı yaptığı konuşmada, dünya liderlerine kömürü aşamalı olarak bırakma ve elektrikli araçlara geçişi hızlandırma çağrısı yaptı. Ormanların kesilmesinin durdurulmasını da isteyen Johnson, iklim konusunda gelişmekte olan ülkelerin desteklenmesinde somut adımlar atılması gerektiğini söyledi. İngiltere'nin uluslararası iklim finansmanı taahhüdünü iki bin on dokuzda iki kat artırarak on bir virgül altı milyar sterline çıkaran Johnson, konferansta bir milyar sterlinlik bir artış sözü verdi. Johnson, iklim değişikliğinin olası etkileri konusunda karanlık bir tablo çizdi. Bunun bir film olmaması ve kıyamet cihazının gerçek olması bir travedi değerlendirmesinde bulundu. İklim değişikliği konusunda uyarıda bulunan Johnson, insanlık iklim değişikliği konusunda zamanını çoktan aştı. Gece yarısına bir dakika kaldı ve şimdi harekete geçmemiz gerekiyor. Bugün iklim değişikliği konusunda ciddi olmazsak yarın çocuklarımız için çok geç olacak, dedi. Kömür, arabalar, nakit destek ve ağaçlar konusunda konuşma ve tartışmayı bırakıp eyleme geçilmesini isteyen Johnson, anlamlı olsalar da umutlar, hedefler ve istekler değil, değişim için net taahhütler ve somut zaman çizelgelerine ihtiyacımız var. İklim değişikliği konusunda gerçekçi olmamız gerekiyor ve dünyanın bunun ne zaman olacağını bilmesi gerekiyor, diye konuştu. Johnson, gençlerin C O P yirmi altıyı hararetle izleyeceğini, bu yüzden dünya liderlerinin işleri kötüleştirme zamanı olmadığını belirtti. Liderlerin yaş ortalamasının altmış olduğunu ancak en kötü iklim etkileriyle karşı karşıya kalacak olanların henüz doğmadığını vurgulayan Johnson, başarısız olursak bizi affetmezler, değerlendirmesinde bulundu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.